Evet çocuklar. Sizi buraya çok mühim bir konuyu konuşmak için çağırdım. Siz de biliyorsunuz ki babaanneniz sonsuza kadar yaşamayacak. Bunun için ben hayattayken bazı şeyleri düzene koymam ve ailemizin isminin benden sonra da yaşayacağından emin olmam gerekiyor.
Babaanne.
Bu nedenle vasiyetimi hazırlayıp avukatıma teslim ettim. Şirketteki bütün hisselerimi torunum Selim'e bırakıyorum. Tabii o reşit oluncaya kadar bütün yetkiler sende olacak.
<coughs> Şey babaanneciğim, ne gerek vardı? Yani e, annem babam var, kardeşim var varisler olarak. E, şimdi hani yüzde ellisinden çoğunu oğlumuza bırakıyor olmak e, haksızlık değil mi? Yani sonra Selin evlenir ileride, çoluğu çocuğu olur. E, ne olacağı belli olmaz.
Sen beni anlamadın galiba. Bu şirket Selim Şekercizade'den Selim Şekercizade'ye devrolacak.
Yani <laughs> tamam da babaanneciğim...
Ben buraya sizi tartışmak için çağırmadım. Kararımı tebliğ etmek için çağırdım. Siz dedenizin ismini oğlunuzda yaşatıyorsunuz. Ben de rahmetli dedenizden bana kalan mirasla torunumu yaşatacağım. Evet, şimdi bunu imzalar mısınız lütfen?
Pardon babaanneciğim, bu Ergüler Holding haberi arıyordu.
Aç, aç.
Açayım mı?
Tabii.
Efendim?
Ay, iyi günler Fatih Bey.
Meryem Hanım merhaba. Ee, bugün size nasıl yardımcı olabilirim?
Estağfurullah Fatih Bey. Sizi tamamen dostane bir sebeple aradım. E, müsaitseniz bu akşam sizi ve eşinizi yemeğe davet etmek isterdim.
Davet etmek. Ben direkt alıp götürürsünüz diye tahmin etmiştim.
Rica ederim Fatih Bey. Yani zahmet edip gelirseniz aramızdaki gerginliği unutabiliriz.
Ee, yok yok. Ee, Zeynep'le beni yemeğe davet ediyor da işte.
E, kabul et oğlum.
Ne yapayım?
Kabul et.
Alo.
Ya, lütfen beni kırmayın. Arkadaşlar yeri bildirecek. İyi günler.
Et... Kadına bak yine emrivakiye git.
Davete icabet edilir oğlum. Ergüler Holding çok güçlü bir firma. Hem piyasayla ilişkilerini çok sağlam tutmalısın. Alt tarafı bir yemek yiyeceksiniz.
Ben öyle yerlerde çok kasılıyorum da.
İtiraz istemiyorum. Hadi bakalım şu işimizi bitirelim. Eve gidip hazırlanırsınız.